Evet sayın seyirciler, ortam çok ilginç bir şekilde Türkiye'de seyrediyor. Her kafadan bir ses çıkıyor. Özellikle Cumhurbaşkanı'nın üst akıl bizi bölmek istiyor. Başbakanın 2016'da bir olmalıyız, olamazsak parçalanırız dediği bir ortamda özellikle gençlerimizin terör örgütlerine meylettiği ve terör örgütlerinin gençlerimizi, genç beyinlerimizi çaldığı bir ortamda, Türkiye'yi kaotik ortamlara ittiği bir durumda hangi fikir etrafında birleşmemiz lazım? Kime aldanıp kime aldanmamamız lazım? Ve bütün bu zehirlere karşı panzehir ne olabilir? Bütün bu soruların cevaplarını ilahiyatçı yazar Sabri Terzi Beyefendi ile konuşacağız. Sayın Terzi, hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk efendim.
Az önce sorumu da sormuş oldum. Siyasiler bile birlik olmamız gerektiğinden bahsediyorlar. Ve halka indiğimizde halk da yine Türkiye'de çok fikirlere bölündük. Artık siyasi bir düşünceyi, dini bir fikri bile hiçbir şekilde birbirimizle paylaşamıyoruz. Hemen bir ayrışım ortaya çıkıyor. Gençlerimiz sağa sola kayıyor. Acayip garip gureba akımların pençesinde ve canavar olarak karşımıza çıkıyor. Suçlar almış başını gitmiş. Nasıl birlik, bir ve beraber olacağız? Ve bu bir ve beraberliği bozmak isteyenlere kastedenler kimlerdir?
Efendim ben konuşmama başlarken öncelikle milletimize, şahsınızda bütün milletimize saygılarımı sunarak başlamak istiyorum. Tabii biz o kadar güzel bir coğrafyada yaşıyoruz ki bu coğrafya üzerinde hesabı olanlar tarih boyunca şark projesi olarak coğrafyamızı istila düşüncesi içerisinde, ideolojisi içerisinde olan insanlar değişik zamanlarda özellikle milletimizi ve coğrafyamızı bölmek için çok farklı argümanlar gündeme getirdiler. Türkiye'de 80 öncesi sağ-sol çatışmaları gündeme geldi. Bir zamanlar etnik yapı gündeme geldi. Efendim daha sonra hem coğrafyamızı hem de ülkemizi ilgilendiren mezhepsel ayrımlar gündeme getirildi. Bugünse yine bölgesel ayrımlar gündeme getirilerek hem coğrafyamız hem de ülkemiz üzerindeki hesaplar sürekli taze tutulmak isteniyor. Peşinden şunu ifade edelim. Batı'nın, Avrupa'nın, Haçlı'nın ve İsrail'in, ABD'nin bu coğrafya üzerinde tarihi bir hesabı var. Bu hesap Osmanlı'nın son dönemlerinde İngilizlerin özellikle Orta Doğu'ya gönderdikleri, coğrafyamıza gönderdikleri Suudi Arabistan endeksli, Lübnan endeksli, Ürdün endeksli, Hamper gibi, Lawrence gibi ajanlar vasıtasıyla yaptıkları projelerle gündeme gelmiştir ki bu programlarda biz onu şahsen dinlemekten zevk alıyoruz ve belki de birliğin temel adresi olarak Ehl-i Beyt'i bugün gündemimize taşıyan, İslam coğrafyasına taşıyan çok muhterem üstadımız Profesör Haydar Başbey'in Dini ve Milli Bütünlüğümüze Yönelik Tehditler adlı bir eseri var. Bence şahsen bu eseri mutlaka bizi izleyenler okumalı. Her gün dün okumuşsa yeniden okumalı, geçmişi öğrenmek için okumalı, ileriye ait bir hesapla, ileriye öğrenmek adına mutlaka bunu okumalı. Ne vardı orada? Bu coğrafyada İngilizlerin bir hesabı vardı. Mezhepsel olarak Bugünkü Ürdün Kralı'nın dedesi Şerif Hüseyin'e onun şahsında Osmanlı'ya karşı bir askerle ordu kurdurarak Osmanlı'ya karşı kışkırttılar. Suudi Arabistan kökenli Abdullah İbni Vehhab isimli bir şahsa bir Vehhabilik adı altında bir mezhep kurdurarak bunu yaptılar. Hampr isimli bir ajan vasıtasıyla da bu ajan ki yani bizim batıdaki insan tipini biliyorsunuz. İşte genelde bıyığı olmayan, sakalı olmayan tiplerdir bunlar.
Evet.
Hampır'ın vasfı ise cübbesiyle, sarığıyla Osmanlı medreselerinde, Fatih Medresesi'nde yetişmiş, 7 yaşında gelmiş. Daha sonra Fatih'te medresede dersi am olan, bugünkü tabirle profesör olan bir hüviyete bürünmüş. Cübbesiyle, sarığıyla aynı bizim bugünkü cübbeli sarıklara benzeyen bir kisveye sahip. Ne yapmış? Hatıratında onu yazıyor. Diyor ki, Batı'nın bu coğrafyayı bölmedeki temel hesabı, bu bölgenin hassasiyeti ne var? Burada mezhep farklılıkları var. Aslında mezhep farklılıkları İslam'ın rahmetidir, genişliğidir. Efendim Alevi diyerek, Sünni diyerek, Şii diyerek bu bölgeyi bölmenin hesabı içerisine girmişler. Bugün, o gün Hampır'la bunu yapmaya çalıştılar. Cübbesiyle, sarıyla. Bugün bir başka aynı kisveye sahip insanlar vasıtasıyla yine aynı oyun oynuyorlar. Bakınız, çok muhterem üstadımız Haydar Baş Bey, Türkiye Esad'la kavga noktasına geldiğinde anlamsız bir şekilde Türk siyaseti Esad'ı bir şeyle sorguladı. Ne dediler? Esad Alevidir. Sözüm ona mollaları, hocaları vasıtasıyla, hoca efendileri vasıtasıyla fetva çıkarttılar. Dediler ki Aleviler veya Şiiler ehl-i sünnetin dışındadır. Onlarla yapılan mücadele cihattır. Onlar ehl-i sünnetin dışındadır. Onların katli caizdir. Türk askeri eğer oraya giderse bu yaptığı cihattır ve ölürse şehit olur.
Evet.
Bu ne demektir? Yani bir Müslüman halkı, bir Müslüman milleti bir başka Müslüman halka, millete karşı mücadelede onun önüne bir tane fetva yerleştirdiler. O anda çok muhterem üstadımız Bursa'da ilk defa yapılan ve daha sonra 11.si yapılan 17 Nisan'da da yine İstanbul'da Mümtaz Turhan testlerinde icra edeceğimiz inşallah. Ben şahsen Yeni Mesaj Gazetesi vasıtasıyla bu organizeler yapılıyor ama mihmandarlığını çok muhterem üstadımız yapıyor. Haydar Baş Bey yapıyor. Aynısı yapılacak. Çünkü bugün en fazla ihtiyacımız olan konu bu. Ehl-i Beyt kardeşliği. Tevhidin merkezi Ehl-i Beyt. Muhterem üstadımız orada bir şeyi ortaya koydu. Bugünkü fitnelerin kökeni anlamak adına bunları ben biraz uzattım. Neydi bu fitnelerin temelindeki mantık? Efendim siz Şii oldunuz. Siz Şiilerin tarafına geçtiniz. Aleviler gibi düşünüyorsunuz. Siz ashabı eleştiriyorsunuz. Hatta Ebu Bekir'i veya Ömer'i eleştiriyorsunuz. Onlar din dışı gibi gösteriyorsunuz. Oyun bu.
Halbuki Haydarbaş Bey'in veya bizim Yeni Mesaj Gazetesi vasıtasıyla yaptığımız Ehl-i Beyt programlarının bir ana gayesi var. Muhterem hocam şunu diyor. Diyor ki Ehl-i Beyt'i sevmek Allah'ın Kur'an'daki emridir. Şura suresi 23. ayet-i kerimede Cenab-ı Hak buyuruyor ki Estağfirullah. Kul la es'elukum aleyhi ecran illel meveddete fil gurba. De ki ey Habibim, ben bu peygamberliğime karşılık sizden bir tek şey istiyorum. O da yakınlarımı ve ehli beytimi sevmenizdir. Yani meveddet, ehli beyte, peygamberin yakınlarına, ehli beytine sevgi ve meveddet, yani onlar adına her şeyini feda etme, onları ölümüne sevme, onları sevgide en öne çıkarma Allah'ın beyanı, Allah'ın emri. Müminler için bu farzdır. Kim bu ehli beyt? Başta kainatın efendisi Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz, kızı Fatıma Zehra, damadı velayetin şahı İmam Ali, torunları İmam Hasan-ı Mücteba ve İmam Hüseyin'i şehidi Kerbela. Hamse-i Âlâ dediğimiz 5 tane insan. Ve onların soyundan gelen, onların sülbü olan 12 imam. Ehl-i Beyt'i sevmek imanımızın gereği. O yüzden bütün mezhep imamları, yani biz ehli sünni, biz sünni gelenekten gelen insanlarız. Hani Faruk Bey, Haydarbaş Bey de sünni gelenekten gelen bir alim. Şimdi efendim siz isteseniz de bu gelenekten gelen bir insanı, ben Hanefiyim. Bana siz deseniz ki ya siz Şii oldunuz veya Caferi oldunuz veya Alevi oldunuz deseniz, zaten benim fıkhen o fıkı, o ilmi elde etmem belki yıllar sürer yani. O mezhebin icraatlarını, muamelatını yakalamam, ameliyini yakalamam uzun yıllar sürer. Halbuki biz bu gelenekteyiz. Sonra Ehl-i Beyt'i sevmek sadece Şii dünyanın, Alevi dünyanın özelliği değildir. Allah onu hem Sünniye hem Aleviye farz kılmıştır. Yani kendisini Sünni addeden de Ehl-i Beyt'i sevecek, Alevi addeden de Ehl-i Beyt'i sevecek.
İmam-ı Azam gibi.
Kaldı ki Ehl-i Beyt'i sevmek çok saçma bir mantık var. Efendim ben Ali'yi seviyorum. Haydarbaş hocamın şeyi o, tezi o. Diyor ki ben Ehl-i Beyt'i Allah'ın beyanı üzere daha fazla seviyorum. Ali'yi seviyorum. Fatıma'yı seviyorum. Özellikle son yazısında bu var. Yeni Mesaj Gazetesi'ndeki son yazısında. Fatıma, İmam Hasan, İmam Hüseyin'i çok fazla seviyorum. Yani benim onları daha fazla sevmem, Ebu Bekir'i sevmemem veya Ömer'i sevmemem veya Hazreti Osman'a karşı olmam manasına gelmez ki. Sevgide ben bunları öne çıkarıyorum. Baba sen Ebu Bekir'i, Hazreti Ebu Bekir'i seviyorsan ona da saygı duyuyorum. Bunda yadırganacak bir şey yok. Ama burada bir hesap var Faruk Bey. Bu hesap da nedir? Bu coğrafyada mezhep ayrılıklarıyla Müslümanları birbirine düşüren ve kırdırmak isteyen zihniyet, özellikle bu tip hoca veya bu tip iddialar vasıtasıyla Onları engelleyen Haydarbaş'a çamur atıyor. Nasıl çamur atacak? Efendim Ali'yi daha çok seviyor. Hasan'ı, Fatıma'yı daha çok seviyor. Hocamın ben Fatıma annemizi anlatışına bakıyorum. Her anlatışta ağlıyor, gözyaşı döküyor. İmam Ali deyince gözleri yaşarıyor. Kerbela deyince, İmam Hüseyin deyince Kerbela yaşıyor. O halde ona karşı olan iftiralar batıldır, mesnetsizdir. Bir insanın Ehl-i Beyt'i sevmesi Allah'ın emridir. Ehl-i Beyt'i sevmek, ashabı eleştirmek veya Hazreti Ebubekir veya Hazreti Ömer'i eleştirmek veya onları reddetmek manasına gelmez. Çünkü muhterem hocam diyor ki ben İmam Ali'yi yazdım. İnşallah 17 Nisan'da bütün dünya onu izleyecek. İmam Ali'yi yazdım. Bu harika ve dünya çapında bir eser. Ben de öyle olduğuna inanıyorum. Ama Ebubekir'i de yazacağım diyor. Hazreti Ömer'i de yazacağım. Ben İmam-ı Azam gibi bir sünniyim. Ben İmam-ı Gazali gibi sünniyim diye. Bas bas bağırıyor. İmam-ı Azam Ehl-i Beyt uğruna şehit düşmüş bir insan. İmam-ı Gazali hakeza öyle. Onlar sevgide Ehl-i Beyt'i öne çıkarmışlar. Biz de sevgide Ehl-i Beyt'i öne çıkarıyoruz. Sevgide Ehl-i Beyt'i öne çıkarmak, İmam Ali'yi öne çıkarmak diğer sahabileri reddetme manasına gelmez. Burada bir şeyle ben bitirmek istiyorum. Özellikle Müslüm hocamızın son Ehl-i Beyt programında çok güzel bir tanımı var. Bununla bitireyim. Diyor ki İslam'ın iki tane haydarı var diyor. Bunların birincisi Allah Resulü'nün omuzlarına çıkarak Kabe'deki putları kırdı. O Ali el Mürteza'dır. Haydar-ı Kerrar. Diğeri de asrımızda bütün fitneleri ortadan kaldırarak Alevi-Sünni çatışmasını, Sünni-Şii çatışmasını, kardeşin kardeşi, Müslümanın Müslümanı katletmesinin önüne geçerek bu manada gayret sarf eden İsrail, Amerikan, İngiliz, Batı endeksli düşünce ve fikirleri gönüllerden o putları silen Haydar Başhoca olmuştur. Ben de aynı duygularla, aynı duygulara katılarak buradan muhterem hocama saygılarımı sunuyorum. Ve millete diyorum ki 17 Nisan'daki kafanızda bir istifam var. Kafanızda bir sıkıntım var. 17 Nisan'daki İstanbul'da icra edeceğimiz, Yeni Mesaj Gazetesi'nin icra edeceği ve orada dünya çapında alimlerin konuşacağı Mümtaz Turhan'daki icra edilecek pazar gününe denk geliyor. Saat 10'dan başlayıp belki gece 21-22'ye kadar sürecek bir günlük Ehl-i Beyt sempozyumunu, Tevhidin merkezi Ehl-i Beyt sempozyumunu mutlaka izleyin diye izleyenlerimize tavsiyede bulunmak istiyorum.
Peki, çok teşekkürler Sayın Terzi. Değerli vaktinizden de vakit ayırdınız bu gerçekten ciddi konuyu irdelemek için. İslam dünyasında da yaşanan kan gözyaşını dur demek için ve daha nice Kerbelaların, masumların canına katledilmemesi, yaşanmaması amacıyla da Ehl-i Beyt dediniz.
Adres Ehl-i Beyt.
Çok teşekkürler Sayın Terzi.